Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün bir Şubat iki bin yirmi beş. Hicri takvime göre de Şaban ayının ikinci günündeyiz. Yani yeni bir aya başladık arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılı Hicri takvimle örtüşerek başladı. Ama her yıl böyle olmaz arkadaşlar. Hicri takvimin gün sayısıyla miladi takvimin gün sayısı farklı olduğu için yıl içerisinde mutlaka bu döngü değişir. Bu sebeple biz gökteki ayı takip ederek tarım ve bahçe işleri yapmamız gerekir. Gökteki ayda da dolunayı takip etmenizi tavsiye ederim. Dolunaydan önceki dönem yeni ay dönemidir. Dolunaydan sonraki dönem eski ay dönemidir. Yeni ay döneminde ekme, dikme ve aşılama işlemleri yapılır. Eski ay döneminde de kesme, budama, hasat gibi işlemler yapılır. Bu en genel tanımdır arkadaşlar. Tabii bu genellemenin dışına çıkan birçok bitki de var. Mesela kök bitkileri ne zaman ekilir dikilir? Yaprak bitkileri ne zaman ekilir dikilir? Bunlar bu genellemenin dışına çıkabiliyor. Bu sebeple ben ana bir şablon belirledim. Bu genelleme, bu ana şablonu kullanıp bahçe işlerime yön vermeye çalışıyorum. Ve şimdi de bahçemde bu tarafta kurumuş bir portakal ağacım vardı arkadaşlar. Ve bu ağacın yerine de bahçemde uygun olmayan bir yerde büyüyen ve gelişen dut ağacım vardı. O dut ağacını söküp kuruyan portakal ağacının yerine dikeceğim. Ve bu işlem için yeni ay dönemini bekledim. Çünkü ekme dikme işlemleri benim şablonuma göre yeni ayda yapılır. Ve yeni ayda yapıldığı için topraktaki hareket gövdeye ve yapraklara doğru ilerlediği için bitkinin hayatta kalma ihtimali artar. Şimdi bu ay takvimi konusunda birçok ifade var, birçok fikir var. Ben kendime göre ve dedelerimden getirdiğim bilgilere göre bir şablon belirledim. Bu şablon dedelerimin tecrübesi ve birkaç yıllık benim tecrübemle de sabit duruma geldi. Ve bu şablonda da işlerimi yapmaya devam ediyorum. Az önceki dolunay, dolunay öncesi ve dolunay sonraki şablonu kullanarak ben işlemlerime yön veriyorum. Bundan sonraki uygulamalarınızda siz bunu dikkate alırsınız ya da almazsınız ya da kendi bölgenize göre bir şablon oluşturursunuz. Orası size kalmış arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi yeni ay bekledik. Yeni ay geldi. Bahçemdeki o kurumuş portakal ağacını sökeceğim. Yerini yeni bir ağaç dikmek için hazırlayacağım. Ardından bahçemin ön tarafında bulunan ve yapraklandığı zaman bahçeyi gölgeleyen bir dut ağacı. Onu da oradan söküp hazırlayacağım yere dikeceğim ve işlemi tamamlayacağım arkadaşlar. İşlem sırasında dikkat etmeniz gereken püf noktalar var. Videonun başında bunları da söylemek istiyorum. İşlemleri yaparken de hatırlatacağım. Sonunda da özetleyeceğim. Çünkü çok temel kurallardır bunlar. Birincisi, ağacınızı dikeceğiniz çukuru hazırlarken üstten çıkan toprağı bir tarafa, alttan çıkan toprağı başka bir tarafa yığmanızdır.
İkincisi, sökülecek ağacı en az zararla sökmeye çalışmaktır. Köklerine en az zarar verip sökmelisiniz. Üçüncüsü, yeri değişecek ağacın bir budamaya tabi tutulması ki bu en az yüzde elli oranında dalın çıkarılmasıdır. Üçüncüsü, sökülen ağacın bir dalına güneyi kuzeyi belirleyecek bir ip bağlanması ve taşındığı yerde yine aynı istikamette aynı kuzey-güney doğrultusunda dikilmesine dikkat edilmesi. Dördüncüsü, dikime başlamadan önce hazırlanmış çukurun tabanının ıslatılması. Böylece can suyu verdiğinizde can suyu alta kadar ulaşamayabilir ama siz tabanı ıslattığınızda oraya da bir can suyu vermiş olursunuz. Üstten can suyu, alttan ıslatma, bitkinizin kökleri yüzde yüz oranda suyla buluşur ve hayatta kalma ihtimali artar. Ve dikme aşamasına geldiğinizde fidanınızı çukura yerleştirdiğinizde az önce söylemiştim, üstten çıkan toprağı alta yerleştireceksiniz. Alttan çıkan toprağı da üste yerleştireceksiniz. Bunun çok büyük faydaları vardır arkadaşlar. Çünkü toprağın ilk üst yirmi santimetrelik kısmı mikroorganizma faaliyeti bakımından canlı bir toprak olarak kabul edilir. Siz bunu fidan dikimi sırasında üstteki toprağı alta yerleştirirseniz o bir sıkıntı, bir zorlanma, bir stres yaşamış olan köklere organik bakımdan zengin ve mikrobiyal faaliyet bakımından zengin toprağı köklerle buluşturmuş olursunuz ve hayata tutunmasını kolaylaştırırsınız arkadaşlar. Alttan çıkan toprağı da üste ekleyerek zamanla o toprağın da organikleşmesini ve canlı faaliyeti kazanmasını sağlarsınız ve kök çukurunuzun tamamen canlı bir ortam olmasını sağlarsınız arkadaşlar. Ve en sonda can suyunu verip işlemi tamamlarsınız. Şimdi bu anlattığım kurallar çerçevesinde önce portakal ağacımızı söküyoruz, sonra dut ağacımızı söküp o hazırladığımız çukura dikiyoruz. Kurumuş ağacı rahat bir şekilde sökebilmek için önce üst kısmın hacmini azaltmamız gerekiyor. Yani bu kuru dalları kesip uzaklaştıracağız. Sonra geriye kalan ana gövdeyi kolaylıkla sökeceğiz. Önce bu üst dalları kesip uzaklaştırıyoruz. Ağacımızın üst kuru dallarını temizledik. Şimdi kökü söküp güzel bir çukur açıp dudumuz için uygun bir ortam hazırlayacağız. Şimdi ağacımızı söküyoruz. Şimdi burayı dikime hazır hale getireceğiz.
Evet arkadaşlar, çukurumuzu da hazırladık. Şimdi dut ağacımızı söküp buraya taşıyıp dikeceğiz ve işlemi tamamlayacağız. Sökülüp taşınacak olan dut ağacım burada. Ağacı olduğu gibi söküp taşımaya çalışırsak bütün dalları yaşatamayacağı için ağacımızı da kurutabiliriz. Bu sebeple şöyle uygun noktalardan budama yapacağım. Ağacı biraz rahatlatacağım. Yani en az yüzde kırk yüzde elli dal uçlarını alacağım. Ve köke de en az zararı verecek şekilde topraktan çıkartacağım. Ve inşallah az önceki hazırladığım yere taşıyacağım. Şu an güneş bu taraftan vurduğu için kayıt cihazı ısıdan etkileniyor ve kaydı durduruyor. İşlem yarım kalmasın diye bu sökme işlemini kayda alamayacağım. Sökme işleminden sonra dikim aşamasında tekrar kayda başlayacağım arkadaşlar. Şimdi ben ağacı sökmeye başlıyorum. Dut ağacımızı söktük ve buradaki hazırladığımız çukura yerleştirdik. Şimdi ilk önce kılcal köklerin su bulma sorunu yaşamaması için dip kısmı ıslatıyoruz. Mümkün olduğunca kılcal köklere zarar vermeden almaya çalıştım. Ama üç tane hakim kazık kök vardı. Mecburen o kazık kökleri keserek ağacı öyle sökebildim. Şu an bütün kılcal köklerin ıslanmasını sağlıyoruz. Ve ağacımız olduğu gibi ayakta duruyor arkadaşlar. Bir püf nokta daha var arkadaşlar. O da şu. Şu dal güneye gelen daldı. Dikerken de ağacı çok fazla şaşırtmamak için aynı yönde dikerseniz çok faydalı olur. Güneye bakan bir dalı belirlersiniz ya da bir ip bağlarsınız. Yeni dikeceğiniz yerde yine güney-kuzey yönünü hesaba katıp ağacın o ip bağladığınız dalı güneye gelmesini sağlayıp bu şekilde dikim yapmalısınız. Ve inşallah ağacımız yaşamaya devam eder. Bu ana kök kendiliğinden çıkmış yabani bir duttu. Şu noktadan aşıladım. Şu noktadan da aşıladım. İkisi de tuttu ve çok güzel bir urmu dudu oldu arkadaşlar. Bu urmu dudunun suyu, reçeli, marmelatı hem şifalı hem lezzetli arkadaşlar. Bu sebeple bu ağaçtan vazgeçmek istemedim ve yerini değiştirdim. Şimdi üstten çıkan toprağı alta dolduracağız. Şu tarafta üstten çıkan toprak var arkadaşlar. Üstteki toprak organik madde ve canlılık faaliyeti bakımından zengin. Bu sebeple bu zengin kısmı alta yerleştireceğiz ve kılcal kökleri bu zengin ortamla buluşturacağız. Alttan çıkan şu taraftaki toprağı da üste sereceğiz ve işlemi tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi kökleri toprakla kapatma aşamasına geçiyorum. Az önce de dediğim gibi üstten çıkan toprağı alta.
Ve üstten çıkan toprağı alta yerleştirdik. Şimdi bir kez daha toprağı ıslatıyorum. Ve şimdi kök boğazını tamamen dolduruyorum arkadaşlar. Kök boğazı şu hizada. Sadece bu hizaya kadar dolduracağım. Yani şuraya kadar doldurmayacağım. Buradaki boşlukta bir sulama havuzu görevi görecek. Şimdi doldurmayı tamamlıyorum. Dikme işlemi tamamlandı. Şimdi son kez can suyunu veriyoruz. Ve işlemi tamamlıyoruz arkadaşlar. Dut ağacımızın yerini değiştirmiş olduk. Bir ağacın yeri değiştirilirken nelere dikkat edilir? Onları anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Tekrar özetlemek istiyorum. Birincisi, yeri değişecek ağaçta önce bir budama yapılması lazım ki bitki bu zarar görmüş köklerden dolayı o kalan dalları yaşatabilsin. İkincisi, söküm sırasında köklere en az oranda zarar vermeye çalışıyoruz. Kılcal kök yumağı olan birkaç kökü sağlam almaya çalışıyoruz. Üçüncüsü, dikerken ağacı söktüğümüz açıyla tekrar dikmemiz gerekiyor. Yani ağaç güneye bakıyorsa tekrar o güneye bakan dalı ayarlamamız gerekiyor. Dördüncüsü de üstten çıkan toprağı dikerken alta, alttan çıkan toprağı da üste koyuyoruz. Öncesinde de toprağı bir ıslatıyoruz. En sonunda da can suyu veriyoruz ve dikme işlemini tamamlıyoruz. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.